Merhaba arkadaşlar, ben Kripto Mert. Bu videomda sizlere Binance üzerinde nasıl kripto para alımı ve satımı gerçekleştirebilirsiniz, kısa ve öz bir şekilde bunu anlatacağım. Videoya geçiş yapmadan önce kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Mobil üzerinde zaten bu işlem çok basit, haliyle ben bilgisayar üzerinden anlatıyorum. Fakat istek olursa ki sanmıyorum ama yine de mobil üzerinden de nasıl yapıldığını videosunu çekip kanala yükleyebilirim arkadaşlar. Öncelikle Binance'a giriş yaptıktan sonra arkadaşlar al sat kısmına geliyorsunuz. Üzerine altında böyle bir menü açılıyor. Buradan ileri düzey veya klasik, yani klasiği öneririm. Ben de şu anda klasik ekrandayım. Geliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra buradan şu anlar bunlar benim favorilerim. Buradan fiyat diyorsunuz. Fiyat dedikten sonra USDT yani Tether'ı seçiyorsunuz. Tether'da arkadaşlar 1 dolara sabitlenmiş bir kripto para. Bunu dolar olarak da düşünebilirsiniz. Çünkü zaten 1 dolara sabitlenmiş. Binance üzerinde de genelde insanlar bunun üzerinden alım satım gerçekleştiriyor arkadaşlar. Şimdi bakın USD Tether'ı seçtik. Daha sonra buradan almak istediğimiz coin'i seçiyoruz. Örnek olarak şu anda ben XRP benim favorilerimde olan bir coin. Tıkladım arkadaşlar üzerine, bakın. Şu anda şu üst tarafta Ripple'ın anlık fiyatını gösteriyor, 1.12. Şimdi buradan ben direkt olarak almak için arkadaşlar geliyorum. Burada bir limit var, bir piyasa var. Limit piyasa arkadaşlar anlık olarak satışı gerçekleştirir. Hani beklemeden direkt satışınızı gerçekleştirirsiniz. Hemen şöyle göstereyim. Bakın seçtim şu şekilde XRP al dedim. Oluşturuldu ve X-Ripple alındım. Bakın şu an hesabımda direkt 40 X-Ripple'ım var. Şimdi burada aynı şekilde piyasa üzerinden sat dediğimde de aynı şekilde satışı gerçekleştirdi arkadaşlar. Şimdi limitte ise şöyle hemen göstereyim size. Bunu %100 yaptık. Bakın şu alt kısma iyi bakın. Bakın gerçekleştirilen doktor. Burada bir başkasının bu fiyat üzerinden satış yapmasını bekliyorsunuz. Hani piyasada ise direkt olarak satış gerçekleşiyor. Bakın burada hala herhangi bir alım gerçekleştirilmedi arkadaşlar. 1.22 üzerinden alım kurmuşum. Bu fiyattan satan olunca benim elime geçecek. Bekliyoruz. O yüzden anlık satış gerçekleştirmek istiyorsanız burayı iptal ediyorum. Bakın anlık satışta piyasayı seçeceksiniz. Bakın piyasada tıkladım. Tak, emrim oluşturuldu. Saniyeler içerisinde X-Ripple'ım hesabıma geçti arkadaşlar. Aynı şekilde bakın satışta da hop saniyeler içerisinde gerçekleştiriliyor. Bu işlem bu kadar basit. Açıklama kısmında Binance üye olma linkim mevcut. Oradan Binance'a komisyon indirimli bir şekilde üye olabilirsiniz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın. Merak ettiğiniz soruları, aklınıza takılan soruları yorum kısmından belirtebilirsiniz. Veya çekmemi istediğiniz, incelememi istediğiniz siteleri vesaire yorum kısmından belirtebilirsiniz. Sizin istekleriniz dahilinde bu videoları çekip kanala yükleyebilirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.